Merhaba. Biliyorsunuz Almanya'da müthiş bir yetişmiş eleman açığı var. Fachkräftemangel. Çok duyulur burada. Pilot olsun, mühendis olsun, doktor olsun, polis olsun, hasta bakıcı olsun. Hemen hemen her alanda yetişmiş eleman açığı müthiş. Aynı şekilde öğretmen açığı da var. Hatta bu yüzden eyaletler kendi arasında da bir rekabete tutuşmuştur. Öğretmenler bana gelsin diye. Çünkü herkes kendi eyaletinin açığını gidermekle meşgul. Brandenburg da bunlardan biri. Hatta geçenlerde bir seminer vermişlerdi bize. Oradaki semineri yapan yetkili bizzat kendi söyledi. Siz bize başvurmuyorsunuz. Bu sefer biz size başvuruyoruz. Yani lütfen bizi seçin demek istiyor. Peki bunun için Brandenburg ne yapıyor? Yaptığı şeylerden biri, Brandenburg iyi maaş veren eyaletlerden biri bildiğim kadarıyla. Daha da atraktif hale gelsin diye, yani daha da çekici, daha da cazip hale gelsin diye Brandenburg'da öğretmenlik yapmak, bu sefer her öğretmene bir tablet vermeyi planlıyor. Digitalisierung çerçevesi altında öğretmenlere böyle bir tablet hediye edilecek. Hangi tablet hediye edilecek bilmiyoruz. Bu tablet hediye mi? Hediye dedim ama hediye mi yoksa emanet mi? Onu da bilmiyorum. Tableti alır almaz onu da soracağım. Emanet mi yoksa hediye mi? Emanetse zaten istemiyorum. Ama hediye ise tabii ki gerne. Peki ben Brandenburg'dan bir tablet hediye aldım diye veya alacağım diye Brandenburg'da öğretmen olur muyum? Bu sebepten dolayı orada ben hayır diyorum. Okey? Çünkü tablet beni oraya çeken bir etken değil. Neye bakarım? Oradaki yaşam koşullarına, okulun şartlarına falan filan. Bunlara bakarım. He, bunlar uyuyorsa ki Brandenburg benim için uyuyor. Berlin yanında lüks kaçıyor hatta. O yüzden ben Brandenburg eyaletini seçerim ve seçtim de. Tablette şey olsun. Ne olsun? Ekstrası olsun. Peki sen ne düşünüyorsun? Sen böyle bir durumda sırf tablet hediye ediliyor diye Brandenburg eyaletini seçer miydin? Cevabı yorumlara yazabilirsin.